Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi sayı kesir problemleri test üçe geldik. Yani aslında test altmış altıya hoş geldiniz. Bakalım sorularımız nasılmış? Bir çiftçi tarlasının tümüne pamuk ekerse otuz beş ton, üç bölü beşine buğday, geri kalanına pamuk ekerse toplam kırk bir ton alabiliyor. Şimdi gözümü kesire dikiyorum. Kesin paydasında beş yazıyor. Demek ki bu çiftçi abimizin tarlası beş parça. Eğer diyor tümüne pamuk ekerse otuz beş ton ürün alıyor diyor. Demek ki her bir parça otuz beşi beşe bölüyorum. yedi ton pamuk veriyor. Şimdi ben pamukları şeyle göstereyim, kırmızıyla. Buğdayı maviyle göstereyim. Eğer diyor üç bölü beşine buğday, geri kalanına diyor pamuk ekerse toplam kırk bir ton ürün alıyor. Peki şunu hatırlatalım. Şimdi pamuk yedi ton ürün veriyordu. Yani eğer bir değişim yoksa tabii soruya göre öyle. yedi yedi on dört yaptı. kırk birden tuttum on dördü çıkardım. Kaç kaldı? yirmi yedi. Değil mi? O zaman yirmi yediyi üç tane parçaya bölersem demek ki buğday daha verimli, dokuz ton ürün veriyor. Peki bu çiftçi tarlasının tümüne buğday ekerse her bir parça dokuz ton olduğuna göre dokuz kere beş demek ki kırk beş ton ürün alacaktır. O halde sorumuzun doğru cevabı nedir? A seçeneğidir diyorum. Diyor ki bir kovanın ağırlığı tamamı suyla doluyken on iki kilogram, bir bölü dördü suyla doluyken ise dört buçuk kilogramdır. Aslında şu çok basit. Yani tamamı suyla doluyken on iki kilo, bir bölü dördü suyla doluyken dört buçuk kilo geliyorsa aradaki üç bölü dörtlük fark, üç x bölü dörtlük fark on ikiden dört buçuğa kovanın ağırlığını düşürüyorsa demek ki bu yedi buçuk kilogramdır. Sağ değiştiriyorum iki buçuk, iki buçuğu dört ile çarpıyorum, x eşittir on. Bu x kovanın tamamının dolu olduğu zaman içindeki su miktarı. Peki kovanın boş ağırlığını soruyor. İlk başta on iki kilo olduğuna göre on ikiden on çıkarıyorum. Demek ki geriye kalan ağırlık iki kilo. Bu da bize sorumuzun cevabının B seçeneği yani iki olduğunu gösteriyor. <clears throat> Diyor ki bir parça telin iki bölü on beşi kesilince orta noktası eski durumuna göre on beş santim kayıyor diyor. Peki bizim kısa yolumuz neydi? Sorularda bir telin orta noktası, mesela burası diyelim ki yüz santimlik bir telse bunun ucundan yirmi santim kesersek nereye kayacaktır? elliden kırka kayacaktır. Kısa yolumuz şuydu. Bir telin ucundan ne kadar keserseniz kesin bunun orta noktası onun yarısı kadar diğer yöne kayardı. Peki orta noktası eski durumuna göre bir buçuk santim kayıyorsa bir buçukla ikiyi çarpıyorum. Demek ki aslında üç santim kesiliyor. Peki bu kesili üç santim demek ki çubuğun nesidir? iki bölü on beşi kadardır. O zaman içler dışlar çarpımı yapıyorum. Diyorum ki iki x eşittir kırk beş. X ise nedir? yirmi iki buçuk. Bu durumda bize verilen bu telin toplam uzunluğu yirmi iki buçuk santimdir diyorum. Geçtim efendim.
Diyor ki bir kamyondaki kumun üç bölü dördü inşaat alanına dökülmüştür. Dökülen kumun beş bölü sekizi harç yapımında kullanılmıştır. Harç yapımında kullanılan kum yüz beş kilogram olduğuna göre başlangıçta kamyonda kaç kilogram kum vardır diyor. Ben de diyorum ki inşaattaki kumun üç bölü dördünün beş bölü sekizi yüz beş kiloymuş. Yani üç kere beş on beş, burası kalır yedi. dört kere sekiz otuz iki, x bölü otuz iki eşittir yedi. Başlangıçtaki kamyondaki ağırlığa x dediğimize göre yedi çarpı otuz iki ne yapar? iki yüz on artı on dört, iki yüz yirmi dört kilogram yapar. Burada tabii inşaat alanına dökülen miktarın dikkat edin, kalanının falan demiyor. Direkt üç bölü dördünün beş bölü sekizi harç yapımında kullanılmış diyor. Ben de direkt onları çarpma durumunda yazdım. Peki devam ediyorum. Osman cebindeki parasının bir bölü altısı ile bir ceket, geriye kalan parasının yirmi beşte biri ile bir gömlek alıyor. Diyor ki Osman'ın cebinde iki yüz altmış dört T L'si varsa, bak şimdi uyanık olalım. yirmi beş çarpı altı yüz elli. Yani yüz ellinin bir katı olabilir bu para. Peki bakıyorum aslında yirmi beşin katı olabilecek. Burada iki yüz yirmi beş lira da var gibi ama gene de hadi bakalım soruda devam edelim. Ha bu arada kalan parasını diyormuş. O zaman biz altıda bire bölünecek, yani altıya bölünecek bir sayı yapmamız lazım. üç yüz otuz olabilir. Yani üç yüz otuz olabilir. Tek şık o gibi gözüküyor. Şimdi ben altıda biri ile ceket alacakmışım. Şimdi ben diyelim ki altı kere yirmi beşten tüm parasına yüz elli x desem. altıda biri yüz elliyi altıya bölüyorum. yirmi beş x ile ceket alıyorum. Kaldı yüz yirmi beş x lira. Sonra bunun yirmi beşte biri ile yirmi beşe bölüyorum. beş x lirayla bir gömlek alıyorum. Ucuzmuş gömlek. Peki çıkardım, yüz yirmi x kaldı. Diyor ki Osman'ın cebinde iki yüz altmış dört T L'si kaldığına göre ilginç bir para kalmış. Bakalım nasıl çarpacağız. Şimdi iki yüz altmış dört T L. Şimdi her iki tarafı on ikiye bölsek üç yüz otuz çıkmayacak gibi, hayırlısı bakalım. Sadeleştirdim. Sadeleştirdim. yirmi dörtte iki kere var. yirmi dörtte iki kere var. on x eşittir yirmi iki yaptı. X de buradan kaç yaptı? iki virgül iki yaptı. Diyor ki buna göre Osman'ın başlangıçta kaç T L'si var diyor. Biz aslında şu, şu aşamaya hiç girmeyelim. Çünkü on x bize yeter. Osman'ın başlangıçtaki parası ne kadardı? on beş x'ti. yüz elli x'ti. Peki her iki tarafı bu denklemde on beşle çarpsak. yüz elli x eşittir diyorum. iki yüz yirmi artı yüz on, üç yüz otuz. Tamam. Demek ki burada verilen, istenen, demek ki başlangıçtaki para üç yüz otuz T L'ymiş. Peki dikkat ederseniz bunu nereden anladım? altıya bölünen bir sayı olmasından anladım. Diyor ki bir telin ucundan bir bölü altısı kadar kesilip çıkarıldığında orta noktası ilk duruma göre iki santim kayıyor. Şimdi gayet kolay. Ne yapacaktım? iki santim kayma, iki, iki katı kesilme. Yani dört. Peki bu da telin altıda bir olduğuna göre çarpı altı diyorum. Demek ki sorumun cevabı ne? yirmi dört. Bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği yirmi dört olduğunu gösterir. Geçiyorum. Diyor ki bana, şimdi bak bu çok güzel bir soru. Dikkat edin şimdi bu soruya. T Y T sorusu bu. üç kamyondan birincisinin yükünün bir bölü dördü ikinci kamyona aktarılıyor. Şimdi iyi izleyin beni. Burayı siliyorum.
Tolga'ya selamlar. İkinci kamyonu bu yükü aldıktan sonra yükünün bir bölü üçü de üçüncü kamyona aktarılıyor. Şimdi dörtte biri beni hiç ilgilendirmiyor. Niye? Şimdi birinci kamyondan ikinci kamyona bir yük geçiyormuş da bla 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 bla. Şimdi ikinci ile üçüncü arasındaki ilişkiden sonra bize sorunun sonucunu veriyor. Diyor ki ikinci kamyon bu yükü aldıktan sonra üç parça yükü oluyormuş. Bu yükün üçüncüde başlangıçta bir yükü var sonuçta. Bunu alıp buraya verdiğiniz anda bunda şöyle oluyor. İki daire bunda, bir üçgen, bir yuvarlak bunda. Her birinin en sonunda altışar ton yükü oluyormuş. Beni bu ilgilendirmiyor ki. Beni bunun ne kadar yük aldığı ilgilendiriyor. Şimdi ben dışarıdan elli lira borç alıyorum. Benim param ne kadar? E ben ikinci kamyondan borcumu almışım ki birinci kamyonla ilgim yok. E dikkat edin. Şimdi iki yuvarlak altı ton olduğuna göre yuvarlaklar üçer ton. Bu da üç ton olduğuna göre üçgen nedir? üç ton. Çünkü toplamda altı ton olması gerekir. Buna göre başlangıçta üçüncü kamyondaki yük üç tondur diyorum. Geçiyorum. Yani sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Diyor ki Ahmet parasının iki bölü üç ile gömlek ve iki kravat. üç gömlek ve iki kravat alıyormuş. Kalan parasıyla da bir gömlek ve üç kravat alabiliyormuş. Şimdi şöyle başlayalım. Ahmet'in parası üç lira olsun. iki bölü üç ile iki lirasıyla üç tane gömlek, iki kravat alıyormuş. Kalan parasıyla, x lirasıyla bir gömlek, üç kravat alıyormuş. Yani aslında buna verilen para, buna verilen paranın iki katı. O zaman ben de burayı iki ile çarpıp birbirine eşitleyebilirim. Yani üç gömlek artı iki kravat eşittir diyorum. iki gömlek artı altı kravat. Bu durumda bir gömlek eşittir dört kravat. Bir gömleğin fiyatı bir kravatın fiyatının kaç katıdır? Böyle soruların cevabı dörttür diyorum. D seçeneği işaretleyip geçiyorum. Oo, çok sevdiğim bir soruya geldik. Şimdi bu soruyu da iyi izleyin. Bir sepette bir miktar elma vardır. Şimdi burada koyduğum sorular genellikle tabii ayarlarken bayağı uzun zaman olur. Artık bazı şeyleri çok da güzel farklı koyduğuma dikkat ettim. Şimdi buradaki soru bir geriden gitme sorusu. Yani istediğiniz kadar düz denklem kurun, bu sizi inanılmaz yorar. Şimdi benim yapacağım şeye dikkat edin. Ali, Bekir, Cengiz adlı üç arkadaş elmaları aşağıdaki gibi paylaşıyorlar. Yasak elma. Diyor ki Ali elmaların yarısından bir fazla alıyor. Yani görüntü şu olması lazım ilk denklem kurduğunuzda. Yarısından bir fazla. Buraya y desek mesela. Karşıya atsanız biri. X bölü iki eşittir y eksi bir. Peki x eşittir iki y eksi iki gibi bir şey çıkıyor. Bir denklem gibi bir şey kuruyorsunuz yani. Şimdi ben bu denklemi size gösterdiğim zaman ilk önce insan bir ürker. O zaman ben de siliyorum. Aklıma başka bir şey getireceğim. Bekir kalan elmaların yarısından bir fazla elma. Cengiz de benzer biçimde geriye kalan elmaların yarısından bir fazla elma alıyor. Şimdi tersten düşünelim. Bak anı yaşıyorum. Bir elmayı alıyorum ya, geri bırakıyorum. Yarısını aldığıma göre iki ile çarpıyorum. O zaman ben Ali, Bekir, Cengiz işini tersten yapıyorum. Sepette paylaşmadan sonra hiç elma kalmadığına göre sıfır elma var sepette, değil mi? O zaman bir elmayı geri koyuyorum. iki ile çarpıyorum. Peki demek ki Cengiz almadan önce iki elma var. O zaman iki elmanın üzerine Bir elma koyuyorum üç. iki ile çarpıyorum altı. Çünkü elmaların yarısından bir fazla elma aldığına göre demek ki terse bir ekle iki ile çarpılması lazım. Peki altıya bir ekliyorum. iki ile çarpıyorum on dört. Niye şu ucu yapıyorsa sürekli? Demek ki sepette paylaşmadan önce on dört tane elma vardı. Sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir. Geçiyorum. yirmi beş kişilik bir grubun bir bölü beşi kadın, geriye kalanlar erkektir. Yani kadınların sayısı beş, boy devrisinde erkeklerin sayısı kaç? yirmi. Aşağıdakilerden <laughs> hangisi yapılırsa bu grubun bir bölü üçü kadın olur diyor. Yani öyle bir düzenleme yapacağım ki bu düzenleme sonucunda bir bölü üç kadın olacak. Gruba on beş kadın beş erkek katılırsa yirmiye kaç olur? Bir kere grubun üçte biri kadın olması için, yani kadınların sayısı şöyle düşünün. Kadın sayısı erkek sayısı diye düşünürsem x'e iki x diye bir durum olması gerekir. Yani erkekler kadınların kısacası iki katı olmalıdır ki üçte biri olsun. Şimdi on beş katı kadın eklerseniz yirmi, yirmi beş, iki katı olmaz. on beş katı kadın katılıp beş erkek ayrılırsa on beş kadın eklersem ne olur? yirmi, yirmiye on beş, bu da iki katı olmaz. Şimdi on kadın on erkek katarsam on beşe otuz olur. Sanki olduğu gibi değil mi? Şimdi kadınlara on tane eklerseniz on beş oldu. Erkeklere on eklerseniz otuz oldu. Bakın bire iki oranını sağladı. Demek sorumuzun doğru cevabı neymiş? C seçeneğidir diyorum. Geçtim. Evet, bir benzer soru. Şimdi diyor ki bu arada bir ales sorusu. Bir kutuda belirli sayıda dergi ve bu dergilerin iki katı kadar kitap bulunmaktadır. Bu kutudan Ali kitapların bir bölü üç ile altı dergi almış. Sonra Berk kalan kitapların yarısı ile iki dergi almış. Son olarak da Cihan kalan sekiz, ile kitap, sekiz kitap ile tüm dergileri almış. Bakın şimdi gene bu üç kişi paylaşıyorlar. A, B, C. Diyor ki tüm dergileri almış. Şimdi o zaman ben şöyle bir başlangıç yapayım mı? Kitapların sayısını üç x diyeyim. Ali üçte birini almış. Kalmış iki x. Sonra Berk kalan kitapların yarısını almış. X. Kalmış buna x. O zaman x demek ki sekizmiş. Kabul. Şimdi o zaman baştan bir daha okuyorum. Ali kitapların bir bölü üç ile altı dergi almış. Demek ki altı dergi sayısı altı. Burada x sekiz bulduğuma göre bu sekiz, bu sekiz, bu da sekiz. Diyor ki sonra Berk kalan kitapların yarısı ile iki dergi almış. Bu da iki dergi almış. Diyor ki son olarak da Cihan kalan sekiz kitap ile tüm dergileri almış. Tüm dergileri almış. Peki şuna dikkat edin, bir kutuda belli sayıda dergi ve bu dergilerin iki katı kadar kitap varmış. Kitap sayısını biz üç kere sekizden yirmi dört bulduk. Demek ki dergi sayısı on iki. O zaman on ikiden altı, iki daha sekiz düşerseniz Cihan'a ne kalıyor? dört. Demek ki Cihan bu kutudan kalan dört dergiyi almış olması gerekir. O halde sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir.
Peki efendim. Bir fidanın boyu her yıl bir önceki yılki boyunun bir bölü dördü kadar uzamaktadır. Bu fidanın boyu iki yıl sonra iki yüz elli santim olacağına göre şimdiki boyu kaç santimdir diyor. Ben de diyorum ki bu fidanın boyu iki kere dörde bölünecek bir sayı olmalı ki işlemi rahat yapayım. Ben de fidanın giriş boyunu on altı x alıyorum. Dörtte biri kadar uzamaktadırsa diyorsa fidanın birinci yıl sonundaki boyu on altıyı dörde bölün dört, ekleyin yirmi x. Peki fidanın ikinci yıl sonundaki boyu yirmiyi dörde bölün beş, ekleyin yirmi beş x. Bu da eşittir iki yüz elli santimmiş. Burada bu soru şu an bir gözümde canlandı. Bir böyle T Y T'de çıkan mezgit, palamut, bilmem istavrit sorusu diye bir soru vardı. İnanılmaz benzeri. Orada sadece bir bölü dördü kadar değil yüzde yirmi beşi kadar ekleniyor diye bir cümle kullanıyordu ve total satış söylüyordu. Peki yirmi beş x iki yüz elli ise x kaçtır? on. Demek ki bu fidanın boyu başlangıçta yüz altmış santimdir. Ben de zaten iki kere dörde bölünecek sayıyı isteseydiniz de istemeseydiniz de orada zaten yüz altmış olarak yakalardım. Sorumuzun doğru cevabı Edirne, geçiyorum. Diyor ki yeni dikilen bir ağaç fidesinin boyu her yıl ölçülüyor. Bu ölçümde fidenin, fidenin boyunun bir önceki ölçüme göre yirmi santim fazla olduğu görülüyor. Her ölçümde dikkat edin. Bu fidenin beşinci yıl sonundaki boyu yüz elli santimse. O zaman şunu yapıyorum. Şimdi yüz elli santimi beşe bölüyorum. Şimdi ki o, o direkt beşinci yıldan bahsetmiş, özür dilerim. birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl, beşinci yıl. Şimdi her ölçümde bir öncekine göre yirmi santim fazla. O zaman kolay şöyle düşünebilir miyiz? Bu yüz elli santim ise burası yüz otuz santimdir. Burası yüz on santimdir. Demek ki sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu soruda bize İsmail'ın kumbarasına birinci gün beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir T L'lik madeni paralarının her birinden bir adet, ikinci gün iki tane, benzer biçimde en gün n tane attığını söylüyor. Ben de diyorum ki bize verilen bu kumbara düzeninde şimdi birinci gün atılan para sayısı yüz kuruş, yüz elli, yüz yetmiş beş, yüz seksen beş, yüz doksan kuruştur. Yani bir virgül dokuz T L. İkinci gün bir virgül dokuz T L'den iki tane. Üçüncü gün bir virgül dokuz T L'den üç tane. Yani aslında bakarsanız şurayı sileyim. Nasıl olsa T L hesabımızı yaptık. Çarpı bir. Böyle ilerlerseniz n'inci gün bir virgül dokuz T L'den n tane attığını görürsünüz. E bunların hepsi bir virgül dokuz parantezine alınırsa bir artı iki artı nokta nokta artı n eşittir ne yapıyormuş? yüz dört buçuk T L yapıyormuş. Peki şimdi burayı düzenlesek. Burası ne olacak? on ile genişletelim. Burayı da on ile genişletelim. Şimdi on dokuz çarpı diyorum. Burası da Gauss toplamı n çarpı n artı bir bölü iki eşittir diyorum bin kırk beş. Peki şimdi buradan ne gelecek bakalım. bin kırk beşi on dokuza bölelim. bin kırk beş on dokuzda kaç kere var?
Hatta iki ile karşı yollayabilirdik. Çarpı iki ne yapıyor? iki bin kaç yapıyor? doksan yapıyor galiba. Bölü on dokuz diyelim. Şimdi yirmide bir kere var. on dokuzda bir kere var. sıfır, yüz on gibi bir şey yaptı. Demek ki n çarpı n artı bir eşittir yüz on ise bu da bize n'in on olduğunu gösterir. Demek ki kumbarasına on gün boyunca bu paralardan atmış. Şimdi bir inceleyelim de bir hata yapmayalım. Şimdi ne yaptık? ikili çarptık. iki bin doksan yaptı. iki bin doksanı on dokuza böldük. on bir kere oldu açık. yüz on, evet. Demek ki n kaçmış olmuş. Geçelim bakalım. Canan önce günde on sayfa okuyarak bir kitabın iki bölü beşini okumuş. O zaman gene paydaya gözümü diktim. Kitabın tamamen sayfa sayısına beş x diyorum. iki x'e üç x diye kitap sayfalarını ayırmış. Önce iki bölü beşini günde on sayfa okumuş. Demek ki iki x sayfayı on sayfaya bölerseniz kaç günde bitireceğinizi bulursunuz. Sonra da günde on iki sayfa okuduğuna göre üç x'i on ikiye bölerseniz geri kalanını kaç günde okuduğunu bulursunuz. Canan bu kitabı toplam otuz altı sayfasını okuduğuna göre buradan demek ki bu ikisinin toplamı otuz altı günü vermesi gerekir. Şimdi bizim beş x'i buradan bulmamız için şunu beş, ikiye bölelim beş. üçe bölelim dört. Paydayı dört ile ve beş ile genişletelim. Buradan ne gelecek? dokuz x bölü yirmi eşittir otuz altı. otuz altıyı dokuza bölüyorum dört. dört kere yirmi kaç yaptı? seksen. Demek ki x seksen olduğuna göre beş çarpı seksen ne yapacaktır? dört yüz. Bu durumda Canan'ın okuduğu toplam sayfa sayısı ne olacaktır? dört yüz. Yani doğru cevap B seçeneğidir diyorum. Evet, gelelim son soruya. Bir sporcu ilk gün belirlediği bir mesafeyi koşuyor. Sonraki her gün bir önceki gün koştuğu mesafenin iki katından beş yüz metre daha az koşuyor. Üçüncü gün sonunda toplam altı bin dört yüz metre koştuğuna göre <clears throat> başlarsak ilk gün X koşuyor. Sonraki her gün bir önceki gün koştuğu mesafenin iki katından beş yüz metre az koşuyor. Yani iki x eksi beş yüz koşuyor. Peki üçüncü gün bir bunun iki katından beş yüz eksi koşuyor. Bunu iki ile çarparsanız dört yüz, dört x eksi bin, dört x eksi bin beş yüz yapacak. Toplarsanız yedi x eksi iki bin neye eşittir altı bin dört yüze? O zaman yedi x eşittir sekiz bin dört yüz. Buradan da x ne yapacaktır? bin iki yüz. O halde sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir diyorum.